Kitap Fuarı'nda imza törenlerinde karşılaştık. <clears throat> Yani orada birlikte sonrasında oturup çay içme fırsatımız oldu. Her İzmir'e gelişinde mutlaka görüşme fırsatımız oluyordu. Bunu çok insan bilmez etrafımda. Bilmesine de gerek yok zaten. Aslında bilmemeliydi. Çünkü öyle karar almıştık. Yani o eşraflıca o dönemde bilgi teyitlerinde bulundukları bazı görüştüğü insanlar vardı. Bizim teşkilattan vesaire gibi diğer kurumlardan. O yüzden velhasıl kelam artık aramızda değil. Biz de sürgündeyiz zaten. O yüzden iyi insanlar bir bir yok olup gidiyor. Şimdi sürecin içerisinde kendisi çok ümitliydi aslında. Yani sürecin sonuna kadar zaman zaman görme umudunu yitirse de güzel şeyler yapma fırsatı olduğunu için anlamlı şeyler yaşadı ve anlamlı bir dönemde manasız olan her şeyin manasızca yaşandığı bir dönemde yaşamını manalandırarak çok anlamlı bir şekilde hayata veda etti. Ben tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Arkada kalanlarına ecir ve sabır diliyorum. Sosyal medyada kendisine verdiğim bir söz var. <clears throat> Bu sürecin içerisinde biz orada boş verin siyasi çekişmeleri, vicdanlı insan olma yolunda verdiği çabalara bakın. Rahat uyu, barış yürekli adam şeklinde bir tabirle veda etmiştim. Dünya ülkesi insanlığına ve